Hangi cüretle geliyorsun sen buraya? O pis ellerini kime dokunmaya geldin? Ama bak, bu sefer aileme daha fazla zarar vermene izin vermeyeceğim, anladın mı?
Yeter. Yeter artık. Suçlayıp durma beni. Asıl siz bana zarar verdiniz. İki yavrumu da aldınız benden.
Ne diyorsun sen ya? Ne saçmalıyorsun?
Önce kızımı, sonra doğmamış oğlumu aldınız benden. Benimle olan hesabınızı bebeğimle mi kapatacaksınız?
Anne ne diyor bu kadın?
Evladım anla işte.
Bal gibi de biliyorsunuz hatanızı. Katilsiniz siz. Bana ne yaptığınızı biliyorsunuz. Katilsiniz.
Aman!
Abla bırak, bırak ya, numara yapıyor, bırak.
Ya Selim!